What if everything you know to be true, everything you've been told by the people you love, was in fact just one big lie?
Apple T V bünyesinde izleyiciyle buluşmuş olan Silo isimli dizi işte tam da bu cümlelerin merkezinde şekillenmiş bir uyarlama. Hugh Howey tarafından yazılmış kitap serisinden ekrana yansıyan bu hikaye aslında sorgulamaktan uzak insanoğlunu resmeden bir pencere gibi. Bunu ifade edebilmek için önce hikayeye bir göz atalım. Dizi dışarısının insanlık için tehlikeli ve havanın zehirli olduğu bir dünyada geçiyor. on bin kişi sarmal merdivenlere sahip, toprak altına dikey olarak yapılmış tam yüz kırk dört katlı bir silo içerisinde yaşamaktadır. Bu silonun kim tarafından inşa edildiği bilinmiyor. Dışarısı neden zehirli ve tehlikeli bilinmiyor. Obje olarak ifade edilen silodan öncesine ait teknolojik ürün ve birçok eşya kullanımı yasak ve bunun nedeni bilinmiyor. Asansör kullanılmıyor ve katlar arasında sadece yürüyerek yolculuk yapılıyor. Bunun nedeni de bilinmiyor. Dışarı çıkmak isteyen bir grup insan siloda yüz kırk yıl önce isyan çıkarmış ve isyan bastırılarak buna Kurtuluş Günü denmiş. Ve bugün özel olarak her yıl kutlanıyor. Ama bu isyanı çıkaranların neden böyle bir şeye kalkıştıkları da bilinmiyor. Buradaki ortak duruma dikkat ettiniz mi? Kimse hiçbir şeyi sorgulamıyor. Ki dizide daha bu gibi sorgulanmayan birçok şey var. İçinde bulunduğumuz sistemin bize gerçek yaşamda entegre ettiği ve pek de sorgulamadığımız düzen gibi. Gelin buna diziden devam edelim. Bu dikey yapı içerisindeki her kat içi birbirine benzeyen dairelere ev sahipliği yapıyor. İnsanlar bu dairelerde yaşamlarını sürdürüyor ve herkesin belirlenmiş görevleri var. Üstlenmiş oldukları bu görevleri yaparak gelir elde ediyorlar ve yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Sorgulamadan. Çünkü dizide insanlar hayatlarını devam ettirebilmek için verilen görevleri yapıp kazanç elde etmeye çalışmakla meşgul. Sisteme öyle entegre olmuşlar ki güneşi hiç görmedikleri dikey bir yapıda yaşasalar bile kurdukları kişisel düzenleri, aile hayatı bozulmasın diye sorgusuz sualsiz her şeye inanıyorlar. Peki bu tanıdık geldi mi? Dünyanın büyük bir çoğunluğu aynı tasarımda yapılmış binalardan oluşuyor. Nereye giderseniz gidin bu binalardan her yerde görürsünüz. Yakın ölçülere sahip salonu, misafir odası, mutfağı, banyosu ve yatak odası olan üst üste dizilmiş daireler. Bazı zamanlar dışarı çıkıp yaşadığımız bu binalara baktığımda bana garip gelir. Çünkü bu daireler o kadar aynı ve küçük görünür ki sanki birileri hepimizi oraya tıkmış gibi hissederim. Yaşadığımız hayata bakınca bu gibi birçok benzerlik birbirimizin kopyasıymışız gibi hissettirir. Öyle miyiz? Bilmiyorum. İş yerlerinde, özel davetlerde, dışarı çıkarken ya da uyurken hep benzer kıyafetler seçip aynı kalıba bürünürüz. Sanki bu bir mecburiyetmiş gibi görünse bile aslında kendi seçimlerimizi yaptığımızı düşünüyoruz. Gideceğimiz yer için dilediğimiz kıyafeti biz seçeriz. Biz seçeriz. Değil mi?
Çalıştığımız işler sabah belirli saatlerde başlar ve vardiyalı da olsa yine belirli saatlerde biter. Hafta sonları tatildir ve daha da önemlisi biz böyle bir iş bulunca hayatın sırrını keşfetmiş gibi mutlak bir sevince boğuluruz. Acaba bunlar elinizdekilerin kıymetini bilin mantığıyla zihnimize işlenmiş bir alışkanlıktan ibaret olabilir mi? Hayatımız boyunca elde edeceğimiz en güzel şeyler bunlarmış gibi. Bütün bir yaşam süresi içinde bir araba, bir ev ve bir emekli maaşı gibi. Peki buradaki ortak noktaya dikkat ettiniz mi? Sorgulamamak. Dizi içerisinde siloda yaşayan insanların dışarı çıkmak istemeye hakları var. Fakat bunun bir geri dönüşü yok. Çünkü bu silo için hazırlanmış kanuna aykırı bir suç olarak görünüyor. Biri dışarı çıkacağı zaman buna temizlenme deniyor ve bir daha içeri girme hakkı bulunmuyor. Böyle durumlar için hazırlanmış uzay kostümüne benzer özel bir giysiyle kişi dışarı çıkıyor. Kimin yerleştirdiği bilinmeyen dışarıdaki küçük bir kameradan yansıyan görüntüyle içeride herkes dev bir ekrandan maç seyreder gibi heyecanla neler olacağını izliyor. Çıkan kişi çok yürümeden yere yığılıp hayatını kaybettiğinde ise izleyenler hiçbir şey olmamış gibi silodaki yaşamlarına geri dönüyor. Halbuki asıl yapılması gerekenin, yani ekip kurulması ve dışarısının incelenebileceği bir takım deneyler ile bazı araştırmalar yapılabileceği düşüncesini kimse dile getirmiyor. Kimse kurtulmak için bir atılım göstermiyor. Çünkü herkes silodaki küçük, şirin hayatının ve düzeninin bozulmasını istemiyor. Yaşamlarının tamamını burada geçirmeyi çoktan kabullenmişler gibi. Kalıpları yıkıp doğruya ulaşabilme konusunda farklı ihtimallere kendilerini tamamen kapatmışlar. Bu yüzden yöneticilerin her söylediği doğru olarak varsayılıyor ve kurallara harfiyen uyuluyor. Peki gerçek yaşamda? Dünya çapında devamlı büyük ve kötü şeyler oluyor. Bazı amaçlar altında çıkarılan savaşlar, haksızlığa uğrayan masum insanlar, doğal afetler, iklim değişikliği ve daha birçok şey. Ve insanlığın büyük bir çoğunluğu sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi, dünya güllük gülistanlıkmış gibi hayatına devam ediyor. Televizyona, sosyal medyaya ve gazetelere bakarak söylenenlere inanıp yöneticilerin bunları bir şekilde halledebileceğine kendimizi ikna ediyoruz. Çünkü herkes kendi dünyasındaki küçük, şirin hayatının ve düzeninin bozulmasını istemiyor. Silo dizisine baktığımızda tanıdık geldi mi? Belki de birilerinin bizi yönetmesi, bize ne yapacağımızı, nasıl bir hayat sürmemiz gerektiğini söylemesi genetiğimizde vardır. Görmezden gelmek, bize eski insanlardan miras kalan kalıplarda yaşamak, bunların dışına çıkmamayı normal saymak hoşumuza gidiyordur. Dizide kimlerin çocuk sahibi olup olmayacağına dair bu kararı da yöneticiler veriyor. Bu konuda doğum kontrolü sağlayan özel teknolojik bir sistem kullanılıyor. Çocuk sahibi olmaya hak kazanan kişiler bu sistemin dışında bırakılıp onlara belli bir süre veriliyor. Bu süre içerisinde çocukları olmaz ise yeniden sisteme sokulup yasaklı hale getiriliyorlar.
Ama kimse neden böyle bir şey uygulandığına dair gerçek ve mantıklı bir sorgulama yapmıyor. Daha da önemlisi dizinin başında biri bu sistemin aslında bir numara olduğunu ve çocuk sahibi olacak kişileri yöneticilerin seçtiğini fark edip bunu iddia ediyor. Çünkü yöneticilerin ihtiyaç duyduğu hiçbir şeyi sorgulamayan, kurallara harfiyen uyan ve itaat eden insanların üremesine izin verildiğine inanıyor. Bunu toplu bir yerde herkese söylediği zaman ise ona delirmiş gözüyle bakıyorlar. Bazen bir gerçeği ortaya çıkarmak insanları ikna etmek için yeterli değildir. Alışılagelmiş ve öğretilmiş bir bilginin dışında alternatif bir gerçeği kabul etmeye genelde beynimiz hazır değildir. Çünkü kolaya inanmaya meyilli varlıklarızdır. Tıpkı Matrix filminde olduğu gibi. Bildiğiniz üzere yapay zeka bir programın içerisine hapsolmuş insanlar sistemi korumak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Ve bu konuda gerçeği, yani Matrix dünyasının gerçek olmadığını fark eden kişilere ise deli gözüyle bakılıyordu. Çünkü bazı gariplikler görülse bile programdaki insanların büyük bir çoğunluğu sistemin ve düzenin bağlılığına körü körüne inanmıştı. İşte bu bağlılık günümüzde yeniliklere kapalı bir sistem oluşturmuş insanoğlunun yüzlerce yıllık yaşam sürecini ifade ediyor. Düşünsenize, gerçek yaşamda hepimiz genelde aynı şeyleri yapıyor, benzer yaşamlar sürdürüyor ve bunu hayatımız boyunca tekrar edip duruyoruz. Sanki sabit hale getirilmiş kodlar varmışçasına toplumsal sistem doğumdan ölüme kadar hiç değişmeyen bir döngüye sahip. Belki de hep esprisi yapıldığı gibi gerçekten bir simülasyonun içindeyizdir. Kim bilir? Sorgulama yeteneğimizi kaybettirmiş bir simülasyon. Silo dizisi pek çok açıdan ve birçok yönden günümüz toplumunu yansıtan güçlü benzerlikler gösteriyor. Bu benzerlikler insanoğlunu ortak bir noktada bir araya getiriyor. Sisteme uyum sağlamak, kurulmuş kişisel yaşamı kaybetmemek için farkında olarak ya da olmadan görmezden gelmek ve sorgulamamak. Ama yine de şunu hiç unutmamak gerekir.
Knox had no choice.
He had a choice. We all had a choice.
Hepimizin hayatta bir şeyler yapmak, sıradanlığın önüne geçip sürdürülen kalıplaşmış yaşamın dışına çıkmak için bir seçeneği var. Evet, bizler itaat etmeye meyilli varlıklar olabiliriz. Ama aynı zamanda özgürlük, adalet ve gerçek mutluluğu yakalamak uğruna doğruları söylemeye ve yapmaya cesareti olan da varlıklarız. Öyle ki tarihe baktığımızda bunu yapan birçok insan olduğu için zihnimize kodlanmış bu aynı hayatlarımız daha da kötü noktaya gelmekten kurtulmuş halde. Kalıpların içinde boğulup hayatımızı mutlu etmeyecek maddi yükümlülüklerde harcamak yerine bize pencere açabilecek daha özgür ve basit bir yaşam anlayışı benimseyebiliriz. Beynimizi dolduran tüketim çılgınlığından uzaklaşıp elimizden alınan en değerli şeyi, zamanı geri alabiliriz.
Things you own and
Up owning it.
Biliyorum, elbette yaşamak için çalışmak, para kazanmak ve bazı sorumlulukları almak gerekir. Ama aynı zamanda gereğinden fazla kıyafetler, sürekli yeni teknolojik ürünlere sahip olma hevesi, etrafımızı deli gibi sarmış yiyecek ve içecekler, konforlu yaşam için daha iyi araba ve ev alma hevesi gibi birçok unsurun üzerimize yıkılmasına engel olabiliriz. Bu bize daha güçlü bir bakış açısı sağlar ve kontrolü ele alıp gerçek mutluluğu elde etmemize olanak verebilir. Üzerimizdeki bu ağırlıklardan kurtulup kendimize ve sevdiklerimize zaman ayırabilir, yaşlandığımızda hep hatırlayacağımız ölümsüz hale gelmiş harika anılar biriktirebiliriz. Bizleri boğan, bize sahip olan ve köle haline getiren bu aşırı mecburiyetlerden kurtulabiliriz. Yoğun tüketim yaşamının bizden aldığı en kıymetli varlık olan zamanı geri alabiliriz. Sosyal medyanın ve küresel yapının tutsağı olmadığımızda hayatı sorgulayıp yanlışlara ses çıkarma gücünü de elde edebiliriz. Ve bu da insanlık için bir farkındalık oluşturma gücünü kazandırır. Yani sistemin getirdiği ve hayatınızı ele geçiren aşırı ağırlıklardan kurtulun, küresel kalıplara sığmayın ve en önemlisi kendinize zaman ayırın. Tüm bunları ele aldığımızda Silo dizisini seyretmenizi tavsiye ederim. Bitirdiğinizde kitaplarını da okuma isteği doğacağını düşünüyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Keyifli seyirler.